Sedat Peker peki niye kahraman? Ee, niye kahraman oldu? Veya bu süreçten sonra Sedat Peker kahraman olarak, Polat Alemdar olarak mı karşılanacak Türkiye'de? Bunca suçlara karışmış bir mafya, suç örgütü. Peker diyor ki ben devlet mafyasıyım. Kutsal devlet için çalıştırıldım. İtiraf ediyor. Tetik çektim. Bu devlet için adam öldürdüm, hırsızlık yaptım, darbe yaptım, darbecileri savundum, e, masumları öldürdüm, general dövdüm, harbiyeli öldürdüm. IŞİD ve El-Nusra teröristlerine silah bile gönderdim, trak gönderdim kendi cebimden. beş milyon dolar. Acıtmış, cebinden çıkmış Peker'in. E şimdi bunlar ortaya çıkmayacak da ne ortaya çıkacak? Öyle değil mi? Gerçekler acıdır. Derin mafya makbul oldu. Financial Times demiş ki Erdoğan sözde bağımsız olan Merkez Bankası'ndan son iki ayda üç üst düzey görevli başkan ve başkan yardımcılarını kovdu. Çok istikrarlı, güvensizlik ve çöküş yaşanıyor. Hiç kimse rejime güvenmiyor. on beş Temmuz rejimi ne ülke içinde ne ülke dışında güven tesis edemediği için ne I M F'den ne finans kurumlarından tek kuruş alamıyor. E tabi Erdoğan'ın e, sergilediği e, aptallık, kerizlik politikaları Türkiye'deki koyunları aldatıyor. E, hiç kimse bunları yemiyor. Erdoğan'ın yapmış olduğu soygun çok büyük. Yabancı ve yerli yatırımcı kaçıyor. Enkaz çok büyük. Düzelmez böyle kolay kolay. Erdoğan mafyalara diyor ki ahde vefalı ol, olun. Ben sizi besledim. Ne isterseniz verdim. Ve bana destek vereceksiniz tabii. on beş Temmuz darbe tiyatrosunu beraber oynadı. Bu çetelerle, mafyalarla, cuntalarla, askeri vesayetin mason generalleriyle, mafyoz yapılarıyla, El Nusracılarla, Sadatçılarla, katillerle sözünüzde durun diyor. Mafyaya giriş vardır, mafyadan çıkış yoktur. Tabutta olur. Sedat Peker de bunu gösterdi zaten. Ya kazanırım bu savaşı dedi, ya ölürüm. Mafya böyle. Mafya dünyası. Eskiden siyasi cinayetler için askeri vesayet emrederdi diyor Kıbrıs'ın ikinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat. Galip Mendi Korkut Eken olayında da geldiler. Kutlu Adala isimli gazetecimizi öldürdüler. Daha önce Rauf Denktaş'ın özel kalemiydi.
Ondan sonra e, elli tane FETÖ'cü istediler, verdik. Erdoğan ne isterse veriyoruz. Derin devlet ne isterse veriyoruz. Eski Türkiye'de askeri vesayetin bu generalleri yapıyordu, ETÖ'cüleri. Şimdi Erdoğan adam gönderiyor, Sedat Peker'i gönderiyor. Efendime söyleyeyim, e, kendi katillerini göndererek Cem Küçük'ü gönderiyor, Fatih Tezcan'ı gönderiyor ve e, onlar vasıtasıyla e, cinayetler işliyor, soygun yapıyor, tehdit ediyor. Kumarhane rantını paylaşıyor Halil Falyalı'yla, e, Serdar Denktaş, Rauf Denktaş'ın oğluyla. E, tabii e, Kıbrıs tamamen turizm, kokain, uyuşturucu rantıyla ayakta duran bir e, yapı. Devlet olduğunu kimse kabul etmiyor. Türkiye bile devlet olamamış baksana. Kıbrıs yavru vatan mı olacak? Tabii Korkut Eken'in yargılanması lazım. Galip Mendil'in yargılanması lazım. Ee, bu cinayette zaman aşımı yok. Bir gazeteci öldürmüşler. Ee, gerekçeleri ne? Yok gerekçe. Canları öyle istemiş. Ee, Mehmet Ağar azmettirmiş. Ondan sonra bakıyorsunuz Mumcu öldürülmüş. Erdoğan ile artık mafyalar A K P Erdoğan'a bağlandı. Aynı rejim katilleri cinayet işliyorlar. Eski Türkiye yok artık. Yeni Türkiye'de mafya, derin devlet, katil Erdoğan. Yani Soylu Erdoğan'ı mağlup etti. Derin mafya artık ülkemizde kalıcı hale geldi. Rutin dışı, yasa dışı işler suçtur. Devlet aklı falan değildir. Sedat Peker de cici mafya falan değildir. Bir anomalidir. Bu tablonun ortaya çıkardığı bir üründür. Mexican stand, stand-off koymuşlar adını. Yani Meksika açmazı. Uyuşturucu kirli iştir. Saray ve MİT'i besliyor. Hakan Fidan zaten e, uyuşturucu işi yapıyor ve tefecidir kendisi. E, yolsuzlukları ortaya çıkmıyor. Çünkü MİT'in suç işleme özgürlüğü var ve suçların ortaya çıkmama, çıkartılmama özgürlüğü olduğu için kanun çıkardı Erdoğan. MİT istediği gibi suç işleyebiliyor. MİT elemanları. Hakan Fidan müsteşarı. Onun tefeci olduğunu, uyuşturucu işi yaptığını Sağır Sultan bile duydu. Ama haber olmuyor. Şahsi çıkar için eğer Peker pazarlık yapıyorsa çok boş bir fenomen. Budala. Tuncay Güney gibi sabun gibi söner. Ama gerçekten Erdoğan'dan bizi kurtarmaya çalışıyorsa bu harami, kirli mafya yapısından o zaman on beş Temmuz pisliği nedeniyle Erdoğan'ı deviren adam olarak tarihe geçer. Bu Süfyanizm Zındıka Komitesi e, bir exit planı yapamamış. Faşizm çare değil. Nefret dili, kaos, ayrımcılık, soykırım ağır bedel ödetir. Devlet ve millete. FETÖ jargonu Hitlerci, The Jew torbasıdır. Hitler altı milyon e, toplama kamplarında öldürürken, e, fişlerken aynı Gestapo şefi Süleyman Soylu ve Erdoğan gibi davranmıştı. Hakan Fidan gibi davranmıştı. altı milyonun bir milyonu Yahudiydi. beş milyon Yahudi değildi. Şu anda Türkiye'de FETÖ torbası diye FETÖ jargonuyla, nefretiyle torbaya atılanların yüzde sekseni hizmet hareketiyle, cemaatle alakası yok. Sadece malına mülküne çökmek, makamına çökmek ve e, korku meydana getirerek Erdoğan'ın güç politikasıyla ezmek için kullanılıyor. on beş Temmuz faşizm rejimi, Hitler rejimi. Mafyada emeklilik yoktur demiştik. E, bu rejimin artık emekli olması, tekaüde ayrılması ve çöplüğe götürülmesi, götürülmesi gerekiyor. Rejim krizde değil, rejim felç, paralyze ve e, felç geçirmiş, artık hiçbir hücresi çalışmayan e, bu pisliğin gömülmesi gerekiyor. Peker bel altından girmeye başladı, savaş kızacak, kızışır. E, çünkü e, Fatih Tezcan'ın bile devreye sokulması Erdoğan'ın çok çaresiz durumda olduğunu gösteriyor. Fatih Tezcan'ı Peker kale almaz ki. Çoluk çocuk yani. Hadi Özışık'ı bile adam e, tefe koydu, çaldı yani. Taha Ün'ü mü dikkate alacak? Semra'nın kocası, Emine Erdoğan'ın eski sekreteri vardı Semra Hanım. Gelecek Partisi'nin kurucularından. Ee, onu mu dikkate alacak? Taha Ün'ün ismi Yasemin. Adam yedi yıldır bana küfrediyor. Yasemin kod ismini kullanıyordu. Ben deşifre etmiştim iki bin on dörtte. Taha Ün böyle bir serseri. Yani Sedat Peker'e övgüler yağdırmış. Normal. Peker de onu yalamış. Gerçek pisliklerin iki yüzlü olduğunu görüyorsunuz. Vefasız, aldatan A K P'liler. Ee, Peker şimdi kendisini aldatılmış gibi hissediyor. Taha Ün yalakalık yapmış. Fatih Tezcan el öpmüş, ayak öpmüş. Mafya babasının, suç örgütü liderinin e, yani önünde yatmış. Reza Zarrab bakanları önüne yatırmış. Sedat Peker de Fatih Tezcan'ı, Hadi Özışık'ı parasını peşin verip önüne yatırmış işte. Tabii e, Sedat Peker'in o Defne sen değilsin diye Defne Samyeli'ne e, tweet atması, merak etme ben C H P'lilere deşifre etmem. Ben çakma solcular var, onları deşifre ediyorum. Gerçek gazetecilerin e, böyle e, skandallara isminin karışmasına izin vermem diye Defne Samyeli'ni koruyacaktır. Peker o kadar da orospu çocuğu değil yani. E, Erdoğan'ı korkutmak istedi konuşsun diye. E, tavrını merak ediyordu, öğrendi. E, açıkça tehdit etti Peker. Daha önce söylemiştim dedi. Havlamasını bilmeyen it eve kurt çağırır. Hiçbir zaman suçlanmadığım bir olayı böyle gündem yaparsanız öyle bir şey yaparım ki ben de Defne Hanım'ın evinde kimin kalp krizi geçirdiğini anlatmaya başlarım. Kim kalp krizi geçirmişti Defne Hanım'ın evinde? İzmir'deki evi miydi bu? Ha, şansınızı zorlamayın. Namussuzluk yapmayın. Namussuzluk yaparsanız benim anlatacaklarım dergilerde yazan gibi de olmaz. Tüm detaylarıyla anlatırım. Namussuzluk yapmayın, adam gibi savaşın bende. Ben şehadet gömleğini giydim. Bundan sonrası Allah kerim. La galibe illallah. Adam gibi savaşırsanız mert bir düşmanla karşılaşacaksınız. Eğer şeytanlaşırsanız dünyadaki en büyük şeytanla karşılaşacaksınız diyor Sedat Peker. Mesajını bence çok net veriyor.